Bıktım bu karının da işinden de gücünden de ya. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Dur bir arayayım şunu. Ne işi gücü bitiyor, ne derdi bitiyor ya.
Efendim hayatım.
Ya bu makineyi nasıl çalıştıracağız ya?
Hepsini yerleştirdiysen tableti koy aşkım, çalıştır.
Bildiğin tablet.
He, tableti koyacağım, çalıştıracaksın işte.
Emin misin?
Evet aşkım, tableti koy çalıştır.
Bozulmasın tablet.
Ya hayatım niye bozulsun? Tableti koy çalıştır diyorum ya sana.
İyi tamam. Son kararın.
Son kararım aşkım. Tableti koy çalıştır hadi.
Tamam.
İşim var, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kafayı yedi herhalde.